Hepinize merhaba arkadaşlar. Birlikte Cartoon Network'ün e, turnuvasından devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi önceki tur almıştık. Almıştık. Cidden almıştık abi kupayı. Şimdi ikinci e, nedir o? İkinci bölümdeyiz. O bölümlerde de ne alsak ne alsak ne alsak Robin'i alalım o zaman. Alalım. Tamam. Şimdi okeyiz. Hadi gidiyor oraya. Gene bu kupayı da kazanıyor oraya. Arkadaşlar bir önceki bölüm kazanmıştık abi kupayı. Gene devam ediyoruz abi kaldığımız yerden. bir, iki, üç. Bam bara bam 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 bara bam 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 bara bam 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 bam. Atıyoruz arkadaşlar direkt golümüzü. Finn, Finn attı arkadaşlar golümüzü. Finn attı. Arkadaşlar yarın on beş video gene gelecek ve on beş videoda Fil'in Finn'in kendine yapmış olduğu bir mobil oyunu inceleyeceğiz arkadaşlar. Filme çok yakın bir tasarım yapmışlar. Ben onu hemen yükleyeceğim. Hani bugün bu videoyu tamamladıktan sonra arkadaşlar tamamladıktan sonra o Finn'i yükleyeceğim ve yarına hazırlık yapacağım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu dördüncü video olduğu için bak bu dördüncü video abi. Dördüncü video. Ne dördüncü videosu lan? Ee, kaçıncı video lan bu? Ben bile unuttum. Oha ki çekmişim yani. Prof, prof, prof. Dedimin çocuğu. Yürü git amına. Ağzına tüküreyim adamlar geliyor lan. Fin koş fin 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 fin. Fin ağzına sıçayım ben senin geri zekalı. Geri zekalı. Geri zekalı. Hop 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 Mojo'ya geldi bizim Mojo Mojo Mojo. Çarpın lan ne yapıyorsunuz yapın. Bir adam bana bok karışırsınız. Kaleci geliyordu lan. Bizim Mojo'muz attı arkadaşlar. Türkiye üç, İtalya mıdır nedir ya, ben çok bayrak tanımam da. O karşı takım sıfır arkadaşlar şu anda. Arkadaşlar geri pas vererek taktik olabilir. Taktik zaten taktik bile değil çünkü gol yiyorlar hep. Ezikler. Attık arkadaşlar. Dördüncü golümüzde tıktık arkadaşlar. Kaleye monteledik o topu. Ve kaleci şaşkınları şaşkınlığa uğradı arkadaşlar. <coughs> Arkadaşlar şimdi bu videoyu da atarsam onuncu videoyu çekmiş olacağım. üç ayın intikamı abi. iki ayın intikamını aldım. Her gün on beş video. Dolu olduğum zaman on video atabilirim arkadaşlar. Ee, yo, yo her gün on beş video çünkü e, abi neden biliyor musunuz? Her gün on beş video çünkü ok, benim okulum bitti. Şeyim bitti. Ee, kurslarım hepsi kapandı, bitti. Bitti, onlardan kurtuldum çok şükür.
Ya ebesi ya. Onu da yemezsin lan. Onu da yemezsin anasını satayım. Onu da yemezsin. Ya abi ekranda adam kalmadı ya. Ya abi. Ağzınıza tükürdüm benim çocuğu. Velet. Velet. Beleşçi. Küçücük bok gibi bir şey zaten. Toplasam bokum eder ya. Yemen finin boku eder toplasam. Ondan da yemezsin acı ya. Ya siktir git lan pezevenk. Yürü git. Ya aa! Hah, bir an yedik sandım da golü. Aa gel ekranda adam kalmadı hadi. Gol. Tık tık mı? Girdi mi? Ha, tık tık mı lan? Tık tık mı? Tık tık mı? Tık tık mı? Tık tık. Bir güzel de tık tık. Bu videoyu atarsam onuncu video oluyor arkadaşlar. Cüce, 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 cüce. Yendik. Yendik abi, yendik. Şu cüce var ya. O Gumball'lardaki falan filan. O cüce yeni, yenilttiriyor bizi. Tamam arkadaşlar. Çeyrek finali yendik. Sıra yarı finalde. Başlıyoruz. One. Dur. One, two, three, four, five. Tam six, seven, eight, nine, ten. Aa bu çok kedi kedi gibi olan var, çok hızlı <coughs> koşuyor. Fin attı arkadaşlar. <coughs> Tık tık bir sıfır yeniyoruz arkadaşlar. Gene paralar geldi. Arkadaşlar biz pro olmuşuz ya artık. Böyle artık bunlar bize bebe geliyor lan. Bebe bebe. Bebe bebe. Mojo'ya attık. Mojo'dan Finn'e. Finn'den gerizekalı bir hareket. Finn, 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 Finn. Gerizekalı Mojo, Mojo vuruyor. Mojo, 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 Mojo. Yes. Mojo'muz gülerek vurdu ve gol. Arkadaşlar efsane bir e, video oluyor. Hemen tıkalım gollerimizi. Şak mak hoppala cuppala. Ağzına tükürdümün şutunu at. Yes. Aga be. Gerizekalı Finn. Mal. Ekranda adam kalmadı. Yani adam göremedim. Gördüm. Hop şak. Vurduk mu tık tık mı golü? Tık tık şak. Gol. Arkadaşlar üç sıfır yeniyoruz. Bunlar ezik.
Abo yedik. Yedik yani, dayağımızı yedik. Gel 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 gel. Fin oğlum geri zeka. Aha mal. Vallahi mal. Vallahi mal. Vallahi de mal. Vallahi de mal. Vallahi mal. Vallahi. Sen dur lan kedili, bir de böyle kollarını açıyor bakıyor. Dur dur. Arkadaşlar bir sonra e, yarınki videolar facecam'li olacak. Bunu ayarlayamadım da çok. Gel gel ağzına tükürdüm kedisi. Ah böyle dayağınızı yersiniz oğlum. Ştu çat. Koyduk mu gol olur. Geri zekalı kediye. Ba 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 ba. Sol altta bak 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 bak. Geri zekalı. Adam olacaksın. Böyle tıkarlar oğlum golü. Hop. Bir bedeli var, bir bedeli var. Ağzına tükürdümün kedisini vurmam lazım. Ağzına tükürdüklerimin. Arkadaşlar beşinci golümüze tık tık paralar gelsin paracık. Arkadaşlar yeni arena mı alsam yoksa bu arena iyi ya. Aynen yeni arena almaya gerek yok. Param yok diyenler var arkadaşlar ama almak istemiyorum ya. Ben böyle ışıltılı arena oğlum. Işıltılı arena seviyorum da. Gevşek. Sen dur lan kedi. Kedi bak sana gıcık oluyorum. Yeme elim ayağım sinirleniyor. Yarı finali yenmezsem adam değilim anasını satayım. Ooo, şa kedi al sana gelsin. Bu sana gelsin kedi. Geri zekalı kedi. Böyle üzülürsün işte. Oturarak depresyona giriyor koçum. Arkadaşlar. Aa, geri zekalı. Bunlar gerçek oyuncu. Taktik, o taktiği denedi olmadı. Hop. Ağzına tükürdümün çocuğu. Çocuğu. Ağzına tükürdüm satayım. Gözlüğümüz telefonla ekranla masum oynayıp sokak suçlar onlar. Ana. Yedinci golümüzde tık tık iki ve on bir saniye kalmış arkadaşlar. Ve zaten yenmiş oluyoruz. Size sadece çembe çembe vurmuyorum hadi ağlama. Kaleci de fena. Hop. Ya atarsan at abicim, zaten yenildiniz. Bak geri attılar kendilerini ha veletler. Şimdi arkadaşlar yarı finali yendik. Şimdi sıra finalde ve finalden sonra bu videoyu da bitiriyorum arkadaşlar. Sonra ananı Kral Şakir'ine tüküreyim ben senin.
Arkadaşlar bundan sonra günde on beş video gelecek. Zaten siz anladınız on bin kere söylemekten. Anladınız ama şimdi final. Arkadaşlar on beş video gelince çok hoşuma gidiyor ya benim, böyle çok çok böyle video oluyor ya, o hoşuma gidiyor. Ha bunlar kötü ya. Bu finaldekiler velet. O bak yakalayamadı. İki hepsi hiçbiri yakalayamadı ha. Gol! Şaka lan şaka. Gülli. Go aga be aga be aga. Attık abi golümüzü. Bu golü de tık tık mı? Okey. Böyle alırlar adamın aklını koçum. Arkadaşlar ter bastı. Vallahi ter bastı. on dakika videoyu çekiyorum, ter bastı. Yemin ederim ter bastı. Çok kötü oldum. Yani çok kötü oldum derken hasta anlamında değil. Yani ter bastı. Gol! Üçüncü golü de tıktık arkadaşlar. Şimdi biraz oyalanacağım. Oyalanacağım arkadaşlar. Bildiğin şöyle vurdu ya, böyle oyalanacağım abi. Böyle böyle oyalanacağım. Hayırdır birader der gibi oyalanacağım. Ağzına tükürdüklerim gibi derken aha geliyor. Vallahi gol yedik. Gol yedik, gol yedik, gol yedik, gol yedik. Sizin ağzınızı sıçayım. Geri zekalı mal. A böyle sen ağzına sıçtın lan. Mojo ile ağzına sıçarlar. Böyle ağzına tükürürler velet. Siktir git şimdi pezevenkler. At lan şu golü. Ya ağzına tüküreyim ben senin geri zekalı mal. Ya ağzına tükürürüm. Mojo onu tutamazsın, ağzına tükürdüm. Aa! Aa! Adamlar üç iki lan. üç iki, üç iki. Oğlum oyalayacağız diye yeniliyoruz lan bildiğin. Bu golü tıkmam lazım oğlum benim. Vallahi tıkmam lazım, billahi tıkmam lazım. Tık lan şu golü. Oğlum bildiğin oyalayacağız diye yenildik lan. dört iki oğlum. Hmm, tamam. Bir daha şimdi bok oyalarsınız. Oyalayacağım ama böyle. Çembe takarak oyalayacağım. Bu.
Şöyle alalım da. Şöyle filmimize bir vermeyelim de. Verelim. Buradan Abu Bakar, Abu Bakar. Ananı. Ağzına tükürdümün çocuğu. Ağzına tükürdümün. Adamsın lan Mojo. Mojo adamsın Mojo. Mojo adamdır. Adamın ananı. Mojo adam değilsin sen. Sen köpeğin kulusun. Kualavet. <laughs> Tam tövbe estağfurullah. Biliyorum ama. Tıktı arkadaşlar. Robin'imiz de tıktı golü. beş iki diyoruz ve oyunumuza devam ediyoruz. Gel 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 gel. Oğlum. Mojo kurtar lan şunu. Hoppa hoppa cuppa hoppa cuppa fenomen. Hoppa cuppa fenomen. Ananı ananı anneni Ronaldo anneni anneni. Mojo yaparsın sen. Oğlum çok iyi paslaşma lan. Yes. Arkadaşlar bu golde tıktık. üç saniye kalmış ve videoyu burada bitiriyoruz. on üç dakika olmuş lan video. Vallahi billahi on üç dakika olmuş. Arkadaşlar bu videoya bir beş like gelir herhalde. beş like gelir. Yendik arkadaşlar, yani bu kadar basit. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu videodan bu kadar. Görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.